Dünya ve ahirete dair istediğimiz her ne varsa bunların tamamını bünyesinde barındıran bir duadan bahsedeceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'da da geçen bir dua. Nedir o dua? Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Hepimiz hemen hemen bu ayeti ve bu duayı ezbere biliyoruz. Peki bu dua nasıl <clears throat> hem dünyayı hem ahireti, bütün isteklerimizi bünyesinde barındırıyor? Ona dair bir şey söyleyeceğiz işte. Bu dua yaparken tabi şuur ile, yani duanın kabulünün şartları vesaireleri var ya, detay girmeyeceğiz ama şuurla yapılması gerekiyor. O yüzden biz Rabbena atina dediğimizde veya Türkçe sadece kendimize aldığımızda <clears throat> ey Rabbim bana dünyada iyilik ve güzellik ver dediğimizde, dünyada ve iyilik ve güzellik verilmesi ne demektir? Yani ya Rabbi borcum varsa borcumu eda et. Hastalığım varsa şifa ver. Derdim varsa deva ver. Bekarsam evlendir. Evliysem huzur ver. Çocuğum yoksa işte bana evlat, hayırlı evlat nasip et. Yani aklınıza dünyaya dair, isteklerinize dair her ne varsa bunların tamamını bu dua işte bünyesinde barındırıyor. O yüzden cami, yani derleyici, toplayıcı bir duadır. Dünyaya ait, dünyada iyilik ve güzellik ihsan et. Artık iyilik ve güzellik demek ne demektir? Dünyada ne istiyorsam, benim aklımda ne hayır varsa, nasıl bir derdim, tasam, sıkıntım varsa onların tamamının giderilmesi manasına geliyor. İşte bu dua yaparken zihnimizden de kalbimizden de bu manaları geçirmek gerekiyor. Diğerine ahirette değil iyilik ve güzellik ver diyoruz değil mi? Ahiretteki iyilik ve güzellik nedir? Cehenneme gitmemek, cennete girmek, bir adım ötesinde Allah'ın cemalini görmek. Değil mi? Allah'ın cemaline müşerref olmak. Bu nereye bakıyor? Bu da yine dünyaya bakıyor. Niye? Çünkü biz bu işlemi nerede kazanıyoruz? Dünyada kazanıyoruz. Dünya bir ekin değil mi? Tarla. Ne ekersek onu biçiyoruz. Allah'ın cemalini istiyorsak o zaman Allah'tan bu duayla ne istemiş oluyoruz? Ya Rabbi benim ahirete dair, ibadetlerime dair, hak hukuka dair, insanlarla ilişkilerime dair, yani her ne varsa bende eksiklik namına ahiretime yarayacak noktada onların tamamını gider, beni salih güzel bir kul eyle diye bir duayı bu dua bünyesinde barındırıyor. O yüzden biz Rabbim bana dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik ver dediğimiz zaman bu bütün dünya ve ahirete dair bütün isteklerimizi bünyesinde barındıran özlü, cami bir dua oluyor. Ama bunu yaparken işte ihlas ile, şuur ile, akıl ve kalp neyi istediğimizi ve kimden istediğimizi bilecek bir vaziyette olması şartıyla. Cami dua böyle bir duadır işte. Allah hakkını verenlerden eylesin.